Bazı zamanlarda rüyama bile girdi yani. Çağatay Yolda gelecek mi gelmeyecek mi acaba?
Çağatay Bey yolda yolda ne zaman gelecek müdür bey? İki de müdür bey arıyorum. Ne zaman gelecek Çağatay Bey yolda diyorsun ama bu yol bitmiyor, sonu gelmiyor dedim. Nihayet geldiniz.
Ne olursa olsun, nerede olursa olsun hiç önemli değil. Ama hepsi bizim çocuklarımız ve üzgünüm ama hepsi bizim geleceğimiz. Ve burada olmaktan, bu aileyle birlikte olmaktan gerçekten mutluyum.
Evet, hakikaten duygulandım. Çok güzel bir tablo var. Çocuklar çok heyecanlı. Özellikle senin Çağatay Yolda olman onları çok mutlu ediyor. Yani çok heyecanlı olduklarını öğretmenlerinden, öğrencilerden hepsi, biz de bir o kadar heyecanlı ve mutluyuz. Teşekkür ederiz sana Çağatay.
Anlatacak söz bulamıyorum. İyi ki gelmişim Çağatay Yolda'yla. İyi ki buraya sizleri tanımışım.
Çok duygulandım. Girerken çok ağladım. Bu manzara gerçekten müthiş güzel bir manzara.
Bu sosyal sorumluluk projesi gerçekten yerini bulduğunu inanıyorum. Çok duygulandım, çok kötü oldum karşıladıkları zaman özellikle.
Bizler senin sayende buraya geldik, el ele verdik. Cebimizden elimizden ne geldiyse onları getirdik. Kardeşlerimize, Mehmet'e, İsmail'e, Hüseyin'e, Zeynep'e. Çok ayrı bir dünyadayız. Çok çok farklı, çok mutluyum ben yani kendi adıma.
Kızım diyor, gözüm diyor, ağlama sus kuzum diyor. Kızım diyor, gözüm diyor, ağlama sus kuzum diyor.
Bizler çok şanslı çocuklardık. Yani her imkanımız vardı. Buna rağmen çok büyük nankörlükler ettik. Ama buradaki insanların şu bizi karşılayışı bile tüylerim diken diken etti. Yani daha diyecek bir şey bulamıyorum. Çok mutluyum. Bu projenin içinde yer almaktan da, bu ailenin bir ferdi olmaktan da çok mutluyum.
Ben bu konuda Çağatay Yolda programının katkısından bahsetmek istiyorum. Türkiye'de birçok televizyon programlarında böyle şeyler yapılıyor. Yani turistik geziler yapılıyor. Gruplar halinde gezelim görelim şeklinde. Fakat Çağatay Yolda programı ilk defa bunu bu şekle çeviren, hem bölgeyi ziyaret ederek, bölgedeki imkansızları yerinde göstererek ve onlara da yardım elini uzatarak büyük bir katkıda bulunuyor. O bakımdan da sizi tebrik ediyorum.
Bu coğrafyada 5,5 yıl öğretmenlik yaptım.
Bu insanların gönüllerinin ne kadar zengin olduğunu biliyorum. 30 yıl önce öğrencim olanlar şimdi beni arıyorlar. Yaptığımız hiçbir şey karşılıksız kalmaz sevgi anlamında. Çok mutlu oldum. Aracı oldum. Böyle bir şeydeki faydam dokunduysa çok mutluyum.
Bilgisayar odamıza girdiğimizde ise hayatlarında ilk kez bilgisayar görmüş, parmakları ilk kez klavyeye basan çocuklarımız bizleri çok daha duygulandırıyordu.
Nerede bir yolcuyu görsem aklıma sılam geliyor.
Sen daha önce bilgisayar kullandın mı?
Hayır.
İlk defa mı gördün?
Evet.
Nasılmış?
Güzel.
Şu an pek bir şey bilmiyorum diyorsun.
Evet.
Peki bilgisayar hangi alanlarda kullanılıyor?
Derslerde daha yardımcı oluyorlar.
Güzel bir şey değil mi?
Evet.
Bilgisayardan bilgi alıyoruz, dünyayı tanımak için ödevlerimize bakıyoruz, bilgi topluyoruz. Herkese teşekkür ederiz.
Öğretmenim ne zaman gelecek? Öğretmenim neredeler falan. <laughs> Yolda geliyor.
Yolda. Hocam ilköğretim okulumuzun aynı zamanda bir anaokulu sınıfı var. Ve özellikle doğuda çocuklarımızın, kız çocuklarımızın okula gönderilirken bile sıkıntılar yaşandığı bir dönemde diyelim, anaokulu olması, çocuklarımızın daha okul öncesi eğitim alması çok çok önemli değil mi?
Okula gönderilmediği bir zaman. Güzel, evet. Kızlarını saklamıyorlar eve. Bütün kızlarını okula gönderiyorlar. Erkek olsun kız olsun ayırmıyorlar çocuklarını. Ben normalde bu şekilde tahmin etmiyordum. Ben Denizli'den geldim buraya. Zannediyordum ki hani erkekler değerlidir burada, kız çocukları değersizdir. O şekilde bir geri kalmışlık bir fikir vardır ya. Ben burada da öyle zannediyordum. Ama gördüm ki muhtarımız bile kızını kucağından düşürmüyor. Yani o kadar seviyorlar kızları. Ben inanamadım yani bunu görünce. Aynı Batı gibi yani.
Okulumuz 2011 Şubat ayında açıldı. Okulumuz yeni olduğu için hiçbir şey yoktu. Yani hiçbir yerden de yardım almadık. Sağ olasınız Çağatay ailesi ve siz. Sizlerden birçok yardımlar geldi. E-mailler attık. E-maillerimizin karşılığı geldi. Birçok yardımı da yaptınız. Hepinize de çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok heyecanlandım. Hatta bazen geceleri bile ne isteyebilirim, ne yapabilirim, <laughs> malzemeleri nasıl döşeyebilirim, çocuklarımız için neler yapabiliriz?
Çocuklarımız için
Onu yani düşündüm ya, düşünmedim değil. Biz bazı zamanlarda rüyama bile girdi yani. Çağatay Yolda gelecek mi, gelmeyecek mi acaba? <laughs> Acaba hatta bazı velilerimiz gelmez ya diyor, buralara gelmez, buraya kimse gelmez falan filan.
biz ama kaç yıldır geliyoruz, o demek ki bizi bilmiyor.
Sizi bilmiyorlardır herhalde ama bundan sonra tanıyacaklar.
Ben ne zaman bir of çeksem imdada anam geliyor.
Dönüş vakti geldiğinde ise köy muhtarı ısrarla konuşmak, duygularını ifade etmek istiyordu.
Çağatay Yolda ailesine, hepinize, bütün arkadaşlara, Çağatay Bey'e, okul müdürüme, hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunarım.
Çok içten bir teşekkür görüyorum burada.
Çok içten bir teşekkür. Çok duygulandık. Çok sevindik yani gelmenize. Okul müdürümüz aylarca sizi takip ediyor. 3 aydır sizi takip ediyor. <laughs> Çağatay Bey yolda yolda. Ne zaman gelecek müdür bey? İkide müdür bey arıyorum. Ne zaman gelecek Çağatay Bey yolda diyorsun ama bu yol bitmiyor, sonu gelmiyor dedim. Nihayet geldiniz.
Ağlama çakırım, alır alır giderim seni. Arar isen yar gönlümde bul beni.